Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Yarın koşulmasını beklediğimiz Mahoning Valley çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim. Zaten bayağı cüzi bir şablon vereceğim. Değerlendirmesini ona göre yapacağınızı düşünüyorum. Yedili plase ilk ayağında 17.500 dolarlık claiming bir koşu mevcut. Burada benim favorim sürekli olarak üst gruplarda üst üste başarılı yarışlar koşan ve allowance koşu bile birinciliği bulunan 2 numaralı Smash benim favori ismim. Rakip olarak da 3 numaralı Ford Ramsey'i kendisini rakip olarak görüyorum. Bu ismin de şöyle koşularına bakıldığında claiming koşularda üst üste 3 defa başarılı birincilikler aldığını görüyoruz. Tabi bu 2 numaralı Smash gibi bir isimle de ilk defa koşacağı için ondan daha iyi koşar mı koşmaz mı bilemiyorum. İki favorim üst sınıf olduğu için bu tip bir sınıfla da ilk defa koşacak olan 3 numaralı Forced Ramsey de benim ikinci ismim. Altının ilk ayağına baktığımız zaman burada kalite açısından biraz fazla gördüğüm 1 numaralı Scarlet Aviation yanına isim vermeyi düşünmüyorum. Siz düşündüğünüz isimleri değerlendirmeye alabilirsiniz ki bu isim Maiden Special White Trestone hipodromunda koşarak Maiden'a veda etti. Mahoning Valley'de 3 defa üst üste yarış koştu. Allowance koşulardı. Şimdi koşuya bakıldığında da bir sonuç olarak bir allowance koşu koşulacak burada. Yani ben bu ismin iyi bir koşu koşmasını bekliyorum. Altının ilk ayağında da başka bir isim vermeyi düşünmüyorum. Altının ikinci ayağına bakıldığında bu hipodromda 1200'ü 1.09 ve 1.10'larda derecelerle dolaşan ve son dördüncülüğündeki 1.12'lik derecesini kale almadım. 1 numaralı Astro Jack'in eğer ki 2 koşu önceki performansını ya da 3 koşu önceki performansını gerçekleştirirse burada 1.11, 1.12 ile yarış bitiren bu isimleri geçmesini bekliyorum. Tek isim önereceğim, o da 1 numaralı Astro Jack. Altının 3. ayağına baktığımız zaman da burada özellikle 1 numaralı I Am Jack benim favori ismim. Sonuç itibariyle bakıldığında maiden koşu söz konusu. Bu ismin de son beşinciliğine inanmıyorum. Büyük bir ihtimal yarışı ön gruplarda takip edip yarın maiden'dan çıkmaya çalışacaktır. Rakip olarak 3 numaralı Marcureiro'yu görüyorum. Bu isim de Thistledown hipodromundan geliyor. Ve bu hipodromda iki tane Maiden Special White koşu koşmuş. 31,5 bin dolarlık. Bu hipodromlardan zaten bu Valley'e gelen isimler ağırlıklı yarış kazanıyorlar. Benim tuttuğum isim 1 ve 3 arkadaşlar altının 3. ayağında. Altının 4. ayağına baktığımız zaman favorim 1 numaralı Kosvoş. Bu isim de Maiden. Burası da Maiden koşu. Bu Maiden Special White koşusunda son koşmuş olduğu koşusunda çıktığı gibi yarışı bitirmeye çalışmış ama kafa burun koşuyu üçüncülükle tamamlamış. Yarın belki çıktığı gibi koşuyu bitirebilir. Eğer bitiremezse muhtemelen 5 ve 4 numaralı isimler burada devreye girebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Altının 5. ayağına baktığımız zaman burada benim favorim 4 numaralı Lacon. Bu isim tam bir claiming atı. Son koşmuş olduğu koşusunda da anlaşılmaz derecede ikincilik gerçekleştirdi ki o koşuda bu isimden birincilik bekleniliyordu. İstikrar abidesi bir isim. Yani claiming koşularda başarılı yarışlar koşabilen bir isim. Bu koşuyu kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Rakip olarak da 6 numaralı Spectacular Road'u görüyorum. Bu isim de zaten claiming koşularını başarılı koşan bir isim. Son ikinciliği de bayağı bir şanssızdı. Yarışı burun ile kaybetmişti. Bence bu iki ismin çok kötü performans göstermediği sürece ikisinin birden bu yarışta bu iki ismin arasında cereyan etmesini beklediğim bir koşu. Altının son ayağına baktığımız zaman burada da favorim 2 numaralı Goloşa. Bu isim de son koşmuş olduğu Maiden Special White koşusunda dördüncülük gerçekleştirdi ki ikramiye 31.800 dolarlık bir koşuydu. O gün için üstünde ıslak vardı. Şimdi jokey değiştirmiş. Aynı seviyede devam ediyor. Muhtemelen yarışın şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. Rakip olarak 5 numaralı Lucky Penny Rose, 7 numaralı Airy Bloomer, 8 numaralı Cleona'yı görüyorum. Yani bu saydığım isimlerin dışında bir isim gelirse burada ciddi bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum.
Toparlayacak olursak 7'li plase ayağı 2-3, altılının ilk ayağı 5-8, altılının ikinci ayağı 1, altılının üçüncü ayağı 1-3, altılının dördüncü ayağı 1, 5, 4, altılının beşinci ayağı 4, 6, altılının son ayağı da 2, 5, 7, 8. Benim tuttuğum isimler bu şekilde arkadaşlar. Siz kendi tuttuğunuz isimlere göre değerlendirme alabilirsiniz. Bayağı da kısa bir video oldu. Pek fazla detaylı bir analiz de olmadı Azat söylediğim için. Neyse. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.